32 yok.
Şimdi Eraycığım matematiğimize devam ediyoruz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Eraycığımla matematik dersi çalışması yapıyoruz. Şimdi buraya biz kare kare yaptık ve aralara da numaralar serpiştirdik. Eray bu üsttekilerin olmayanları yazdı. Şimdi 21'e sıra geldi. 21 var. Ne yok?
21 var. 13.
21'den sonra ne geliyor?
21.
21.
21, 22, 23, 22,
Evet, doğru söyledin. 22. Hı hı.
22,
Şuradan kopya çekebilirsin mesela. Bak bu sıradaki yok. Yani 22.
22.
22. 22.
Aynen sonra ya.
Evet, yanlış oldu. Hiç sıkıntı değil. Sileriz. 20, evet. 2. 2 tane 2. Evet. Sonra ne yok?
23. Ama ben yemek yedim. Ama orada ekmek var. Ben ekmek çok seviyorum. Ana bu bisik yemek yiyeceğim.
Şimdi biz bunu mu konuşuyoruz Eraycığım?
Ben karışmam.
Biz şimdi bunu mu konuşuyoruz sence?
Anne ben bir şey mi?
Söyle tatlım.
Bu bisik ne yiyeceğim?
Ne yiyeceksin?
Ekmek.
Hadi doymadın mı?
Ha?
Doymadın mı?
Anne karnı bir şey söylüyor anne.
Ne istedi senin karnın?
Ekmek doymaz.
Ekmek, domates.
Bizi yaşıyoruz. Vallahi. Ne oluyor?
Dersimizi yap. Evet, çok ses geliyor. Evet, şimdi ne yok dedik?
13.
Hayır, 22'yi yazdık sonra.
22. 23.
Harika. Hemen yazıyoruz. 23. Bu kaç?
24, 25.
Evet, 25 yok. Onu yazıyoruz hemen.
Ne ya?
Gene mi ters oldu?
Hı.
<laughs> Oluyor öyle şeyler arada. Ben de yapıyorum. Pardon. 25. Harikasın. Sonra? Sonra ne geliyor?
26.
Hı. Evet.
27, 28.
Evet, harikasın.
19.
28 sonra.
29. 30.
Evet. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu aralara ben gene böyle yazayım. Ver bakalım kalemi. Sen aralardaki boş yazılmayanları yazacaksın. Tamam mı? Ne oldu şimdi Eray?
Ne yapayım anne? Be.
31.
Ben tamamen rastgele.
Sen yazma yapmak üzere olmaz mı?
Ne konuşacağım? Tamam sen konuş. Ben böyle tutuyorum.
Ver bakayım.
Tutuyorum ben hadi.
Ya, sen yaz seveyim olmaz mı?
Hı?
Sen yaz mı seveyim? Olur mu? Neyse hemen öğretmenim.
Evet sen konuş.
Evet arkadaşlar, annem yazıyor, konuşmayacak. Ben göstereyim. Arkadaşlar like derse, yani like diyorsa. Arkadaşlar
Tamam.
yaptım orayı.
Yaptım. Şimdi boşlukları doldurmaya devam ediyoruz.
Orayı.
Neredeyiz? En son 30 demiştik değil mi Eraycığım?
Evet.
30 demiştik. 30 dediysek ne diyeceğiz? Buna ne diyeceğiz?
20.
30.
33.
Yani başında 3 olduğu için
33, 32.
31 var.
31, 32 yok.
Evet, onu yazıyoruz. 32'yi yazıyoruz hemen Eraycığım. Sonra
33.
hemen 33'ü de yazıyoruz. Sonra hangisi var?
33.
Var, değil mi? Şimdi ne yazıyoruz olmaya?
35.
Evet. Harika. Sonra
37.
bir şey söyleyeceğim. 35'i yazdın. Sonra hangisi yok?
37.
37 var burada. Hangisi yok?
38.
35'ten sonra kaç geliyor?
36.
Yani harika.
Ne yaptın?
Bir şey yapmadım Tontun. 36.
Hı.
Evet, sonra
38.
harika. 37 var. 38 yazıyoruz. Bu matematik çalışması için iyi oluyor arkadaşlar. Şu an biz tamam 38'i yaptın.
Yaptım.
Sonra bir şey söyleyeceğim. Gene 37. Mahsus yaptın değil mi? Gene 37 yazmış.
<laughs>
Yoksa sen de sonradan mı fark ettin?
Evet. 8.
Eraycığım hadi ama. 50'ye kadar yapalım ve bırakalım. Evet, 38. Sonra hangisi yok?
50.
38. Sonra 38'den sonra 38'den sonra
38. 35. 39.
30.
39.
Evet. 39.
Ne oldu şimdi? 9, 90.
9, 30.
İşte bile o 9, 30 olmadı. Önce her zaman 30 diyorsak hep 3 yazacağız.
Ha, evet.
Yani. Sonra kaç?
40.
40. Artık 4 ile başlayanları devam ediyoruz. Tamam mı? 40. Evet, burada ne eksik? 40.
41.
Evet, harikasın.
42 mi?
41'i yaz.
Bu mu?
41. Aha, 41. Buraya 41 yaz.
41.
Tatlım o 11 oldu. 41 nasıl yapılıyor? 4, 1.
41.
Evet. Evet. Şimdi sonra yanındaki, bir dakika, yanındaki kaç?
33. 32.
30'lar bitti. Şimdi 4 ile başladığı için 40'lara devam ediyoruz. 41'i yazdın. Sonra
41. 43. 43.
bu 42.
42.
Sonra evet.
43.
43. 3.
Öyle yazıyoruz.
Ters yazmışsın gene de ondan. Tamam. <laughs> Devam et. 43.
40. 40.
Burada, burada. Buradasın. Buradasın. Ha. 43. Aferin. Sonra yanındaki kaç?
44.
Evet. Sonra
46.
44'ten sonra kaç geliyor?
45.
Evet. Hemen yaz. 40. Hem yaz hem oku ki daha iyi hatırlarsın. 45.
45.
Bu kaç?
46. 47.
Evet. 47 yok. 40.
Bu ne ya ya? Bu ne ya?
O ne ya? Sen de beğenmedin değil mi? Yanlış yazdın.
Ne bitmiyor bu?
Ne?
Bu sama.
Bitecek. 50'de bitecek. Tamam mı? 50'yi şu an biz yapacağız. 40'tan sonra 50 geliyor. Burada bitiyor. Bir daha ötekilerini de yarın yapacağız matematik dersimizi. Tamam mı?
Nasıl söyleyeyim?
Gerçekten mi? Vay be.
Çok az kaldı.
Vay be. Harikasın Eray'ım. Ama
Ne yapayım ben? Ne yapayım anne?
sen şimdi ne yapıyordun? 45, 46,
38.
30'lar bitti. 4 ile başlıyor ya. 46,
46. 46.
46 sonra.
47 ha.
Evet. Bak hangi sıradaysa onu yazacaksın, tamam mı? Unutma bak. Hemen buraya bak.
Tamam hadi.
Sonra evet.
48.
48. Harika.
49, 50.
50. Bu kadar Eraycığım. Videomuz da bitiyor. Dersimiz de bitiyor.
Hayır. Bitmiyor. Devam.
Devam mı? Nasıl ya? Harika. Hadi o sırayı da yap o zaman.
Hadi.
Tamam. Şimdi 50 dedik değil mi Eraycığım?
Bitti. 30 6.
Bir dakika şimdi oraya bakma sen. 50 dedik. Artık 50 dediysek 5'lerden başlayacak.
5 6.
Hı.
5 50.
50, 51.
51.
Burası.
52.
Evet, hemen yaz. 52.
52.
Evet, bu kaç?
53, 54.
54 yok yani. Evet, harikasın Eraycığım. 54. Sonra Eraycığım.
55, 56.
Evet, 56 yok. 56'yı yazacaksın. Sonra
57, 58.
harika, öğrendin sen artık.
Ya bu olmadı.
Olmadı. Sen bazen niye böyle değişik yazıyorsun ben de anlamadım. 58.
59.
Evet. Sonra 59. 59. Tamam. Ve kaç o?
50.
59'dan sonra 6 ile başlıyorsa 60 diyeceğiz.
6. 60.
Evet. Şimdi bugünlük bu kadar yeter, tamam mı Eraycığım?
Az önce bitirdim ha.
Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Bu ne?
Bu şimdilik bu kadar yeter. Sıkmadan tadında.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ayo, bu ne?
Ama bu da çok öğrenme hevesli. Baksanız ya. Bak şimdi bu 10. Evet, say.
Sen ne?
Ben biliyorum, sen say.
Hadi anne sen.
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90,
10, 20. Bu ne?
30.
30, 34,
Bak hangi sayıyla başlıyorsa o oluyor. Bu 1, 10, heh.
40, 45, 40, 46.
40. Sonra
Anne tamam.
5'te başlıyor. 50, 60, 70, 80, 90.
50, 60, 70, 80, bu.
Harikasın Eraycığım. Görüşürüz arkadaşlar.
Görmek ne yapacağım o zaman?
Bitir hadi.
Sen böyle.
Böyle mi?
Anne öyle.
Ne yapayım?
Hem adam tabii öyle. Hadi.
Öyle şey olmaz. Telefonumu hiç attıramam. Kalemle telefonu atıp kapatacakmış. Yok ya.
Anne hadi.
Yok ya.
Sen kapatsan. Evet arkadaşlar burada kapatıyorum. 1
Hı, tamam hadi.
1 2 3.